Hanımefendi. Hanımefendi. İyi misiniz? Uyanın. Tamam. Kaza yapacağız şimdi. Dur. Ya dur. Ya kim kaçırıyor seni? Yardım ediyorum ben. Bir dursana. Olmaz.
Şurası benim evim, dur.
Sen burayı seviyorsun diye.
Sevdiğim ne belli?
Ne demek ne belli? Kaçıp kaçıp gelmiyor muyum? Seninle evlenmek zorunda mı kaldım?
Sen kimsin de benimle evleneceksin? Hadsiz.
İyi, iyileşmişsin.
Ne belli?
Ne demek ne? Ben istediğini yaptım. Peki sende o salıncağa binecek yürek var mı?
Allah bismillah ya. Miran'sın, Miran'ımsın.
Sen hiç masal bilir misin Reyyan?
Ya masalı Miran, ne diyorsun?
Masal diyorum. Bu masal burada sona erdi.
Dün gece oradaki adam yalan mıydı? Ha? Bana dokunan, beni seven adam yalan mıydı Miran? Yalan. Söyle! Söyle!
Cehenneminiz daha yeni başlıyor. Bir yanın bakalım hele. Ciğerin acısı neymiş bir görün hele.
Dur. Aç kapıyı ne olur. Ne olur bırakma beni, aç. Aç kapıyı, aç. Aç, bırakma beni ne olur.
Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim.
Kulübede arkanı dönüp gittiğinde öldün. Ben zaten öldüm Miran Bey. Ya tutamazsan? Ya düşersen?
O zaman ben de atlarım arkandan. Ben de düşerim seninle.
Ayağın çok mu acıyor?
Senin çektirdiklerinin yanında ayağım ne ki? Sen yer sofrasında oturur muydun?
Sen beni tanımamışsın Reyyan Hanım.
Düş yakamdan artık.
Ne yapıyorsun sen?
O gelmezse Azat gelecek.
Sakın!
Ne demek ne belli?
İstediği olmadı.
Miran sapasağlam evinde. Öyle söyleyin.
Ay çok şükür. Şükür. Duydun kardeşim. İyiymiş. Bir şey yokmuş.
O gün yaşattıklarım için senden özür bile dileyemedim daha. Ben kendimi bile affedemezken senden beni affetmeni nasıl bekleyebilirdim ki? İnsan birine yanlışlıkla çarpınca özür diler. Ağzından yanlış bir laf çıkarsa özür diler. Kendini affettir Miran. Git, yalvar, ayaklarına kapan, bir şey yap. Ama yapamadım.